Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle el açması çıtır çıtır harika patatesli börek tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Ben bugün patatesli yapacağım. Sizler dilerseniz ıspanaklı veya peynirli de yapabilirsiniz. Evet, şimdi dilerseniz hiç beklemeden böreğimizin yapım aşamasına geçelim. Patatesli böreğimiz için ilk olarak hamurumuzu yoğuracağız arkadaşlar. Hamurumuz için malzemelerimiz şu şekilde. dört buçuk su bardağı elenmiş unum var. dört buçuk su bardağı var ama unumu dikkatli kullanacağım. bir buçuk çay bardağı e, ılık suyum var. bir çay bardağı sıvı yağım var. iki yemek kaşığı sirkem var. Ben üzüm sirkesi kullandım. Sizler dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuzum var ve bir adet de yumurtam var arkadaşlar. Bütün yumurtam var. Evet, şimdi hamurumuzun yoğurma aşamasına geçiyoruz. Bütün malzemelerimi yoğurma kabıma alacağım. Sirkemi de koyuyorum. Ve yumurtamı yoğurma kabıma alıyorum. Ve şöyle çırpma teliyle güzelce karıştıracağım. Evet arkadaşlar, bütün sıvı malzemelerimi hepsini karıştırdım. Ve şimdi unumu ilave ederek, yavaş yavaş unumu ilave ederek güzel özlü bir hamur elde edeceğiz. Börek hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak, ne kadar özlü olursa hamurlarımız o kadar rahat ve güzel açılır. Evet, hamurumuzu güzelce özleşene kadar yoğuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu toparladım. Artık ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şimdi dört buçuk su bardağı unumdan bu kadar, yani yarım su bardağına yakın arttı arkadaşlar. Herkesin ununun marka ve kalitesine göre farklılık gösterebilir. Her zaman olduğu gibi unumuzu dikkatli kullanmakta fayda var. Şimdi tezgahıma hafif un serpeceğim ve hamurumu tezgahıma alıp tamamen özleşene kadar güzelce yoğuracağım. Dediğim gibi börek hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak daha sonra açması o kadar kolay olacaktır. Tamamen özlü bir hamur elde edene kadar güzelce yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce özleşene kadar yoğurdum. Çok güzel kıvamlı bir hamur elde ettim. Ve şimdi hamurumu altı eşit parçaya böleceğim. Hiç bekletmeden hamurumdan altı eşit beze hazırlayacağım arkadaşlar.
Evet, şu şekilde içe doğru toplayarak güzel pürüzsüz bir beze elde edeceğiz. Şu şekilde. Ve şöyle bir borcamıma hafif un serperek bezelerimi borcama alacağım. Gerçekten hamurun kıvamı çok harika oldu arkadaşlar. Çok güzel sakız gibi bir hamur elde ettik. Ve bu şekilde beze haline getirdikten sonra da bir yarım saat dinlendireceğiz. Ve bu sayede hamurlarımız çok daha güzel açılacak. Evet, şöyle dıştan içe doğru toparlıyoruz arkadaşlar. İlk defa yapacak olan arkadaşlarım için, bilmeyenler için. Daha sonra şöyle elimizde toparlıyoruz ve pürüzsüz güzel bezeler elde ediyoruz. Yeni başlayan arkadaşlarım için ben büyük açamam derseniz bezelerinizi daha küçük, küçük de tutabilirsiniz. Yani altıya değil sekize, ona bölebilirsiniz. Evet, şimdi altı eşit bezeye böldüm. Borcama aldım ve şöyle temiz bir poşete geçireceğim arkadaşlar. Üzerine de şöyle hafif un serpeceğim yine. Ve şimdi hamurlarımı tepsimi şöyle temiz bir poşete geçireceğim. Kurumaması için. Ve bir kenara alacağım. En az bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Vaktiniz varsa çok daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Bu sayede hamurlarımızı çok daha rahat açacağız. Evet arkadaşlar, böreğimin hamuru dinlenirken ben de böreğimizin iç harcını hazırlayacağım. Şöyle uygun bir tavama iki adet yemeklik soğanımı doğradım ve üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim ve soğanımı güzelce kavuracağım. Evet, soğanımız güzelce pembeleşinceye kadar kavuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarım güzelce kavruldu ve şimdi üzerine şöyle bir yemek kaşığı salça ilave edeceğim. Domates ya da biber fark etmez, tamamen size kalmış. Güzelce salçamı da kavuracağım.
Ben ev salçası kullandım. Yani oldukça güzel pişmiş, kavrulmuş benim salçam. Onun için çok fazla kavurmayacağım. Ama hazır salça kullanırsanız biraz daha fazla kavurmanız da daha güzel olur arkadaşlar. Evet, salçamı da kavurdum. Şimdi üzerine şöyle bir pul, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da karabiber ilave edeceğim. Evet, güzelce kavurdum. Evet arkadaşlar, soğanımızı güzelce kavurduk. Ocağımdan aldım ve beş adet orta boy patatesimi küp küp doğradım. Yumuşayıncaya kadar pişirdim ve süzdüm patatesimi. O aşamaları sizlere göstermedim. Videomu çok fazla uzatmak istemedim. Ve şimdi haşlanan patatesimi şöyle çatal yardımı ile güzelce ezeceğim. Evet arkadaşlar, patatesimi güzelce çatalla ezdim ve kavurmuş olduğum soğanımı da, baharatlı soğanımı da patatesimin üzerine ilave edeceğim. Ve güzelce yine karıştıracağım. Evet arkadaşlar, böreğimizin iç harcı da artık hazır. Şimdi artık böreğimizi açmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurlarımız artık dinlendi. Şimdi iç harcımızı da hazırladık ve şimdi böreğimizi açmaya başlayacağız. Evet, hamurumdan bir tane alıyorum ve masama un serperek açmaya başlayacağım arkadaşlar.
Evet, yufkamın inceliğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar ince bir yufka olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bu yufkamın üzerine de yine yağ gezdireceğim. Her yerine güzelce yağ gezdiriyorum arkadaşlar. Ve fırçayla güzelce süreceğim. Şöyle yufkamı ikiye katlıyorum yine. Yufka açmayı bilmeyen arkadaşlar bu içle, bu tarifle, hazır yufka ile de börek yapabilirler. Evet, şimdi yine üzerine yağ gezdiriyoruz. Ve şimdi iç harcımızdan yine bolca koyacağız. Çok doyurucu, besleyici bir börek arkadaşlar. Yapımı da çok zor değil. Kimsenin gözü korkmasın. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Hiç bilmeyen arkadaşlarım bile bir yerden yufka açmaya başlasınlar. Gerçekten dediğim gibi hamuru güzel yoğurduktan sonra yufka zaten kendiliğinden açılıyor. Hiç yormuyor. Evet, şimdi yine buradan kıvırmaya başlıyoruz. Evet, bu şekilde hafif çekiştirdiğimiz zaman böreğimiz daha da incelecektir. Evet, ikinci böreğimiz de hazır. Bunu da aynı şekilde yine sarıyoruz. Ve tepsimize alacağız.
Evet, bunu da tepsime aldım ve diğer böreklerimi de aynı şekilde açacağım ve tepsime alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurlarımı açmaya devam ediyorum ve hamurumun ne kadar ince olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Evet, oğlumun küçük fotoğrafı, küçüklük fotoğrafı ve hamurdan nasıl da görünüyor. Yani hamurumuz bu kadar ince oldu. Hamurumuzu özlü yoğurduğumuz takdirde ve ölçülere uyduğumuz takdirde böyle güzel incecik hamurlar elde ederiz. Evet arkadaşlar, toplamda altı adet hamurumuz vardı. dört tanesi fırın tepsime sığdı. Ve geri kalan iki taneyi de şöyle küçük borcamıma koyuyorum arkadaşlar. Bu ölçülerle bu şekilde bir fırın tepsisi ve bir borcamda böreğimiz çıkmış oldu. Biraz daha aralarını açıyorum daha iyi pişmesi için. Borcamımda yer var zaten. Ve şimdi böreğimin sosunu hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, böreklerimi hazırladım ve şimdi böreğimin üzerine süreceğim. Sosumu hazırlayacağım. Şöyle bir çırpma kasemin içine iki yemek kaşığı yoğurt aldım. Üzerine bir adet yumurtayı, bütün yumurta, yani sadece sarısı değil arkadaşlar, bütün yumurtamı üzerine aldım. Ve yine üzerine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdireceğim. Ve şimdi güzelce çırpacağım bu sosumu. Bu şekilde sos kullandığınız zaman arkadaşlar börekleriniz yumuşacık oluyor gerçekten. Yumuşacık mis gibi börekleriniz olur ve çok da güzel kızarır. Sadece yağ sürdüğünüz zaman üzerine börek güzel kızarmıyor ve çok yumuşak olmuyor. Ama bu şekilde sos hazırladığımız zaman böreklerimiz çok daha yumuşak ve çok daha güzel pişmiş oluyor. Evet, sosumuz hazır. Ve şimdi bir fırça ile böreklerimin üzerine sosumu süreceğim. Evet arkadaşlar, sosumu böreklerimin üzerine sürdüm ve şimdi susam ve çörek otu karışımından böreklerimin üzerine güzelce gezdireceğim. Her yerine ekleyeceğim güzelce. Bu arada fırınımı açtım arkadaşlar. iki yüz derecede ısıtıyorum. Fanlı fırını, altı üst ayar fanlı fırını iki yüz derecede ısıtacağım. Önceden ısıttığımız fırına vereceğiz arkadaşlar böreğimizi. Ve altı da üstü de güzelce kızarana kadar böreğimizi pişireceğiz.
Evet, şimdi önceden ısıtmış olduğum iki yüz derece fırında güzelce kızarana kadar böreklerimi pişireceğim. Evet arkadaşlar, böreğim artık pişti. Tam yarım saatte alt üst fan ayarlı fırında iki yüz derecede benim fırınımda tam yarım saatte pişti arkadaşlar. Herkesin fırınına göre pişirme süresi farklılık gösterebilir. Dikkatli pişirmekte fayda var arkadaşlar. Evet, şimdi böreğimden bir parça alacağım ve sizlerle paylaşacağım. Ne kadar da çıtır çıtır güzel olduğunu, içinin yumuşak olduğunu hep birlikte görelim arkadaşlar. Evet, hala sıcak böreğim. Evet, görebiliyorsunuz. Sese bakar mısınız arkadaşlar? Çıtır çıtır. Evet, çok güzel oldu gerçekten. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Nefis börekler oldu arkadaşlar. Patatesli böreğimiz çok güzel oldu. Şu an çok sıcak. Fırından yeni çıktı ama gerçekten nefis oldu. Dediğim gibi dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Sahurda, kahvaltıda yiyebileceğiniz harika bir börek oldu arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Evet, börek açmayı bilmeyen arkadaşlarım, yufka açmayı bilmeyenler hazır yufka ile aynı böreği hazırlayabilirler. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.